Nerede bu ya? Nerede? Ha, buradasın. Seni gördüm, o kadar sevindim ki. Hı, ben de sevindim. Neyse, dersimize başlayacağız değil mi? Evet. Tamam o zaman. Ben şuradan dersimiz için bir tane kitap seçeyim. Tamam. Burası benim için ideal bir yer. Kendi bilgisayarımı getirdim. Kütüphane bilgisayarına gerek yok. Zaten burası sessiz. Kulaklığımı da getirdim. Derse girerim burada. Sonunda getirmişim. Başlatayım dersi. Evet çocuklar, bugün dersimizde. Şşş. Evet, tamam. Az seçtim galiba. Ne seçtin? Bak. Biyolojilerle ilgili bir kitap. Galiba. Tamam o zaman. Burası galiba yeni açılmış bir kütüphane. Tatlım, arkandaki kim acaba? Hocam arkamdaki başka biri, başka biri. <laughs> Yengemlerdeydi. Yengemlerdeyiz de. Kameramı kapattım sonunda. Ay, yoksa hoca herkese diyecekti. Bunda derslerime bakabilirim. Yani şuna diyorum. Aa, bilgisayar düştü. İnşallah bir şey olmamıştır. Sonunda bilgisayarı düzeltebildim. Neyse, devam edeyim. Şşş. Ama sen şi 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 ne? Evet hocam. <laughs> Çok güzel oldu. Tamam işte. Nereye bakıyorsun sana? Ay, yeni dalmışım. Tamam bak şimdi şöyle olacak. Bari çıkartayım şu listeyi de. En azından ben bir öğretmenim. Neredeydi? Ah, buydu. Şimdi listeyi çıkarttım. Şöyle şunu alayım. Burada yazıyor ki sınav haftası 22 Ocak'ta olacak. <gasps> Yeşim.
Hocam? Hı? Aa Yeşim. Sen de mi buradaydın? Aa, evet hocam. Derse giriyordum. Demek sana da evler dar geldi. Ben de kütüphaneye geldim. Kulaklığını yanına aldın ama herkes şaşır diyor. Sus falan diyor. Evet evet, bakın hocam, aldım. Neyse, senin derslerine iyi başarılar tatlım. Teşekkürler hocam. Evet arkadaşlar, şimdi teneffüse giriyoruz. Şşş. Ya ne ya? Hı. Sonunda girdik teneffüse. Ben de gideyim şuradan kitap falan okuyayım. Şuradan kitap seçeyim. Oh, kitap seçtim. Götüreyim şunu. Evet, harika bir kitap bu. Şöyle şuraya koyayım bilgisayarımın yanına. Şimdi okumaya başlayayım. Ay, düşüyorum. Yarım saat sonra. Evet hocam, evet. Hı hı. Pş. Hmm. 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 Ay, tuvaletim geldi. Hemen gitmeliyim. Galiba şu kitabı seçtim. Hemen şuradan alayım şunu. Nerede? En hızlı uçabiliyorum. Ben şunu da almaya çalışayım. Sonra bu kitapları aldım. Çok güzel. Aa, şurada yer var. Acaba yalnız şu tarafınıza geçebilir miyim? Ay, tabii ki de. Hah, koyayım. Çok, çok çalışkan birine benziyor. Gerekenleri de tamamladım. Ne yani, boşuna mı onu yapmış? Evet yani, sınav haftası diye bizi kandırmışlar. Gitmiyoruz sınava mınava. Neyse, biz de çalışalım. Bak şimdi biyoloji dersindeki şeyleri hatırlayalım. Oh, tuvaletimi yaptım. Ay, ders bitmiş. Hoca da bana mesaj atmış. Dın dın dın. Bak hala atıyor. Hemen telefonumu çıkartayım. Bak hala mesaj atıyor. Ay, düşüyorum. Dın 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 dın. Ay, okuldan atılacağım. Okuldan mı atılacaksın? Evet hocam. Ben seni okuldan attırmam. Sen çalışkan bir öğrencisin tatlım. Atmazsınız değil mi hocam? Yani ama matematik hocası atacakmış bizi. Hı.
Ay, düşüyorum ikide bir. Ya düşmek istemiyorum. Ay. Ah, gidip şuradan tuvalete gideyim. Bakayım. Neden dersin ortasında bir yerlere gittin? Ders bitti, sen hala gelmedin. Ders bitti, sen hala gelmedin. Neden dersin ortasında gittin? 8 tane ödev verdim. 8 tane fotokopi kağıdı verdim. 8 tane test kitabından sayfalar verdim. Ay hoca da 8 rakamını ne çok seviyormuş. 8 tane 8 tane. Bir dakika ya. Çok ödevim var. <laughs> Dın dın. Ay annem arıyor. Alo, ne oldu anne? Anne ya akşam oldu. Anne ya şu an çok ödevim var. Evde yaparsın kızım, gel çabuk eve. Yemek hazır, yemek. Ya tamam anne, sonra gelirim. Kızım çabuk gel. Anne sonra gelirim. Kızım çabuk. Yoksa ben oraya geleceğim, etrafı darmadağın edeceğim. Öf tamam anne tamam ya. Yeter yani. Ah, her neyse. Ben de derse çalışayım. Sonunda geldim. Ay sonunda ne ya? Sonunda geldim. Başlatayım hemen. Ay bu kitabı da okudum, bu kitabı da. Başka kitap kalmadı. Kütüphanedeki diğer kitapları da mı alsam? Zaten kütüphanede çok kitap var. Neyse. Ben tabletimi çıkartayım, oyun oynayayım. Oo, tabletimi çıkartayım. Among Us oynayayım. Şuradan yollayayım. Eyvah biri ben öl. Dın dın dın. Konuşmayın şurada. Tamam mı? Kronoloji biyoloji anlamına geliyor. Dın dın dın. Konuşmayın dedim ya. Ay tuvalete gideyim bari. Tuvaletim geldi. Şunu kapatayım da tuvalete gideyim bari. Dikkat dikkat. Aa, anons yapılıyor. Yarım saat sonra kütüphanemiz kapanacaktır. Lütfen herkes özel eşyalarını alsın. Ve evet. <laughs> Neyse. Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Kütüphanemiz yarım saat sonra kapanacaktır. Herkes hazırlansın ve özel eşyalarını yanına alsın bulunmaktasın. Kütüphane yarım saat sonra kapanacakmış. Evet. O zaman yavaştan hazırlanalım, değil mi? Evet. İyi tamam. Sen şu kitabı yerine koy. Ben de yavaştan şapkalarımızı falan alayım. Tamam. Ben şunu götüreyim.
Bunun yeri neredeydi? Sonunda hazırlandım. Şu bilgisayarı da yavaştan kapatayım da kızmasınlar. Hı. Kitabı da yerine koyayım. Hadi nerede kaldın? Ha, geliyorum. Tamam hadi çıkalım. Tamam. Aa, herkes gitmiş. Aa, herkes de gitmiş ya. Neden gitmişler acaba? Bilmiyorum. Neyse ben devam edeyim Among Us'ıma. Kimse kaldı mı? Bir şey mi duydum ya? Bir şey mi duydum ben? Her neyse. Ödevlerimi yapmaya devam edeyim. Çıkırt. Kapı sesi miydi o? O kilit sesi miydi? Bir kapıya bakmaya gidelim. Hadi gel. Hadi gel. Bakalım kapı kapanmış mı? Bakalım. Ben bir bakayım kapı kapanmış mı? Kapı kapanmış, kilitli kaldık burada. Olamaz. Gel geri gidelim. Tamam. Gel gel. Ay, kilitli kaldık burada. Ne yapacağız? Sabaha bekleyeceğiz artık. Dırın dırın. Ay anne arıyor. Alo anne. Kızım ben sana eve gel demedim ha. Demedim ha. Çabuk eve gelirsin. Anne kütüphanede kilitli kaldık. Kaldık mı? Kimle kaldın orada? Bir tane arkadaşla. Çabuk eve gelirsin çabuk. Anne lütfen. Tamam görüşürüz anne. Aa, o ses de ne? Işıkları kapatıyorlar herhalde. Işıklar da kapandı yavaş yavaş. Burada biraz ışık var. Işık alacağım. Buranın ışığı da kapandı. Kilitli kaldık burada. Ay evet. Ne yapacağız? O ses de nerede öyle? Ne oluyor ya? O ses ne? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor ya? Buradan geliyor ses. Ha? <laughs> Ne oluyor anacığım? Keşke annemin sözünü dinleyip tuvalete gitmeseydim. Sen delirdin mi? Tuvalete gitmeseydim diyorum işte. Her neyse sen de ya. 16 saat sonra.
Ne oluyor? Miniş ayak sesi bu. Ne oluyor ya? Şuradan geliyor. Kalk kalk, miniş ayak sesi. Kalk şuradan kalk. Miniş ayak sesi var. Ne oldu? Miniş ayak sesi var. Bak, duyuyor musun? Hı? Biri geliyor. Saklan.